Elhamdülillah, salatu vesselamu ala seyyidina Resulillah ve ala aleyhi ve sahbihi. Hepinizin üç aylarınızı tebrik ediyorum. Bu mübarek saatte ezan, akşam ezanı okunarak Receb-i Şerif'in hululüyle müşerref olduk. Allah'ımızın ayı girdi. Allah Teala haramayın hürmetini muhafaza edenlerden eylesin. Adabına riayet edenlerden, namazlarını kılanlardan, zikirlerini yapanlardan ve gafletten uzak olanlardan olmamızı nasip müyesser eylesin. Amin. Bu mübarek gece ilk gecedir. Biliyorsunuz sitemizde, Facebook'ta vesaire geçen Perşembe sohbetinde bunlar tek tek beyan edildi. Fakat insanlarımız unutuyor. Dünya işlerine dalıyorlar. Bu geceyi yine unutmuş olabilirsiniz. Ben Allah için kısaca duyuruyorum. Tafsilatlı bilgi bizim sitemizde parçalanmış vaziyette. Namazı, ibadet, işte gecenin ehemmiyeti hakkında rivayetler, hadis-i şerifler beyan edilmiştir. Senede duanın reddedilmediği beş gece vardır. Onlardan birisi bu gecedir. Hadis-i şeriftir. Beyhakî rivayet ediyor. İmam Şafii rivayet ediyor. Senede dört gece ibadetle geçiren, gündüzünü oruçla geçiren, yani yarınki günü oruçla geçiren, inanarak, sevabını Allah'tan bekleyerek bunu yaparsa edhaleullahu cennet. Allah onu cennete sokar. Bu da Halid İbni Ma'dan radıyallahu anh'ın tabi'in ulularından rivayet ettiği bir e, eserdir. Ondan sonra yine Hazreti Ali Efendimizin uyumadığı, ibadetle geçirdiği dört senede dört geceden biri bu mübarek gecelerden biri bu mübarek gecedir. Ondan sonra Ömer İbni Abdülaziz radıyallahu anh'ın Basra valisine yazdığı mektubunda Allah Teala dört gece rahmeti boşaltır. Bunlardan biri bu dört geceyi saymıştır. Biri bu gecedir. Ondan sonra ibadetle ihyası müstahap olan gecelerdendir. Biliyorsunuz akşam namazını işte kılacağız. Ezan daha yeni okundu. Akşam namazını müteakiben yirmi rekat insan evvabine de niyet edebilir. Evvabin yerine de geçer aynı şey. Bir Fatiha bir İhlas'la yirmi rekat kılan Allah Teala canını, malını, e, mukaddesatını muhafaza eder. Bir daha seneye kadar kabir azabından korunur. Sırat-ı şimşek gibi geçer. Hadis-i şeriflerde rivayet ediliyor. E, dünya kelam konuşmadan işte bu yirmi rekatta kılalım. Sonra ben size tarif ettim. Lale Gül dergisinde de var. otuz rekat vardır. Hazreti Selman'a öğretti. Münafıklara e, nasip olmaz. Yani <coughs> kılabilenler münafık olmadığına bir müjdedir yani. Bu otuz rekatın on rekatı yine bu gece kılınsa iyi olur. Başında on, ortasında on, sonunda on. Bu on rekat tarifi işte Fatiha, üç İhlas, üç Kafirunla kılınıyor. Sonra bir zikri var.
O da Recep Şerif Risalesi'nde yazılıyor. Sayfası dergide yazdım. Şimdi aklımda kalmıyor. İbadetlere teşvik edelim. Hayırlara anahtar olalım. Şerlere kilit olalım. Bütün insanlara bu rivayetleri, bu hadis-i şerifleri duyuralım. Şimdi e, benle beraber Recep Şerif'in girmesiyle beraber bereket duamızı, hadis-i şerifte mesnun olan duayı beraber okuyalım. Ondan sonra hemen bu e, videoyu Allah rızası için bütün insanlar, kadın erkek paylaşmak suretiyle bu mübarek geceyi kaçırmasınlar. Bu kadar rahmetler yağacak, feyizler, bereketler yağacak, dualar kabul olacak. Kimsenin haberi yok. Kandil değil, bayram değil. Bizim millet ancak kandil takvimden anlar. Kandil simidi çıktığına bakar. Hiç yani hadislere, rivayetlere bakan kalmadı. Onun için siz bu işi ihya edenlerden, bu mübarek geceyi ihya edenlerden ve insanları ikaz edenlerden olun da herkesin sevabı kadar kimlere sebep olduysanız bir misilli size yazılsın. Rabbim Tebareke ve Teala fazl-ı keremiyle bu mübarek ayın şefaatine nail eylesin, şikayetinden muhafaza eylesin. Saat dokuzda inşallah Şifa Şerif dersini hazırlıyoruz. Şifa Şerif dersi de yapacağız inşallah ama bu gece tabii uzun sohbet gecesi değildir. Bu gece ibadet gecesidir. Allah Teala fazl-ı keremiyle zikrine, şükrüne ve güzel ibadetlerine karşı bize yardım eylesin. Nefsimizin tembelliğini, uyku halini ve gevşekliğini izale eylesin. Amin. Şimdi Recep Şerif'in duasını beraberce tekrar edelim. Amin. Sübhane Rabbil Aliyyil Alel Vehhab. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme barik lena fi recebe ve şa'ban ve bellighna ramazan. Allahümme barik lena fi recebe ve şa'ban ve bellighna ramazan. Allahümme barik lena fi recebe ve şa'ban ve bellighna ramazan. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi sahbihi selleme teslimen kethiren. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Amin.